Testo 300 cihazıyla Testo Smart uygulamasının bağlantısı. Bunun için öncelikle cihazımızın sağ üst menü tuşuna basıp ikinci ekran seçeneğini seçiyoruz. Burada gördüğümüz bağlantı pinini not edip Smart App bağlantısını aktif ediyoruz. Aynı şekilde cep telefonumuzdan Testo Smart uygulamasını açıyoruz. Sol üstten ölçüm menüsünden Testo 300 ikinci ekranı seçiyoruz. Açtığımız ekranda sağ üstten ayar tuşundan bağlantı pinini değiştir diyoruz. Cihaz üzerinde gördüğümüz pini buraya aynı şekilde yazıp tamam diyoruz. Burada cihazımız hemen tanımlayıp katılmak için bize soruyu soruyor. Katılıyoruz. Bir geri ekrana geldiğimizde kısa bir süre bekleyip Testo 300 cihazının ekranının bağlantısını görüyoruz.